Tek Piston üç segmandan herkese merhabalar arkadaşlar. Biraz uzun zaman oldu galiba video çekmeyeli, daha doğrusu çekemeyeli. Malumunuz üzere Ramazan girdi, bayram girdi. Onun vesilesiyle bir türlü video çekemedik. O ortam motorcusuyla attığımız en son videoda yaklaşık üç hafta falan olmuştu. Ramazan'dı, bayramdı derken video çekemedik, atamadık, planlar falan alt üst oldu. Hep bir türlü aksilikler peşimizi bırakmadı. Şimdi çok şükür Ramazan'ı hayırlısıyla bitirdik, bayramı da bitirdik. Ee, tatiller de bitti, sıkıntılar da bitti. Başladık yine video çekmeye. Ee, şimdi arkadaşlar bugünkü konumuz C B F yüz elli. Bugün C B F yüz elli çekeceğim sizlere. Hatta şu anda gidiyorum. Ee, evden çıktım. Ee, uzun bir süre video atamadım. O yüzden hepinizden özür diliyorum, takipçilerimden. Kusura bakmayın. Ee, bir türlü çekemedik, atamadık videoyu falan filan derken bugüne nasip oldu. Dedim bugün çıkayım da gideyim bir video çekeyim. Yoksa millet taşlayacak, eve gelecek. Nerede bizim videolar kardeş olacak falan. Ee, şimdi çok değerli bir dostumun yanına gidiyorum. Olaylar olaylar videosu var hatırlarsanız. Orada e, bir kardeşim var, e, Samet. Onun C B F yüz ellisi var, onu çekeceğim. Dönerken sinyal vereyim mi? Dönerken ver. Ee, sağ olsun motorunu bize verecek bugün. Kendisi dükkanda. Ee, onun yanına gidiyorum. Burası e, Atakent şu anda. Atakent'e girmek üzereyiz. Bakalım nasıl bir video olacak. Hep beraber göreceğiz. Evet arkadaşlar, e, Samet'in yanına geldik dükkana. Yine malum tıraş yapıyor kardeşimiz. Burada motoru biraz rehin alacağız. İzmir'de de hava çok sıcak ya. Selamünaleyküm.
Eyvallah birader, ne yapıyorsun?
İyi abi, sen ne yapıyorsun?
İyi kardeşim ben ne yapalım? İdare ediyoruz.
Merhaba abi.
Merhaba. Robocop gibi.
Başka? Hayırlı tıraşlar birader.
Allah razı olsun abi.
Şükür değil mi? Vallahi gelecektim. Ne zamandı? Dün müydü? Dün müydü ya?
İki gün önce.
İki gün önce.
Ne yaptın?
He?
Yıkadın motoru.
Yok abi, daha yıkayamadım ya.
Kirli mi?
Hala çamur içinde.
Evet arkadaşlar, C B F'i aldık. Şu anda ee, yola çıktık. Dediğimiz gibi Samet kardeşime de buradan selamlar. Simge Erkek Kuaförü. Oraya gidin baba. İzmir'dekiler orada tıraş olun. Hem yetenekli hem bak motorculara belki indirim falan da yapar. Oradan iyi olur yani. Benzin paranız artar baba. Her türlü hizmet var yani. Motor aldık arkadaşlar. Bugün biraz sürelim dedik bu motoru. Bir deneyelim, test edelim, sürelim falan filan. İşte biraz araştırdık, baktık. İşte nedir ne değildir falan. Ee, C B F yüz elli gördüğünüz gibi hakikaten rahat ya, bayağı rahatmış yani. Böyle işte gazı çektiğiniz zaman da e, sollamaya falan gayet canı yetiyor bu motorun. Şimdi motoru anlatmaya başlayacak olursak arkadaşlar, ee, C B F çok eski bir motor. Daha doğrusu e, uzun yıllardan beri sürekli yenisi yapılan ve e, her geçen yıl e, yeni gelen teknolojiyle donatılan bir motosiklet. E, C B F yüz elli. E, oturuş pozisyonu gayet rahat. Hakikaten rahat ya valla. Motor valla rahat yani. Şimdi e, başlamak olursak arkadaşlar, bu motoru anlatmaya başlayacak olursak, başlıca özelliği e, başlangıç motosiklet olarak önerebiliriz C B F yüz elliyi. Hem gidiş olarak hem duruş hem alım gücü. Önemli olan zaten nedir? E, az paraya, daha doğrusu e, kısa sürelerde, kısa vadelerde kazanabileceğimiz paralara alabileceğimiz şu anda en iyi motor bu. Yani yüz yirmi beş ve yüz elli C C sınıfında bir tek bu var. Daha doğrusu yüz yirmi beş C C sınıfında e, bu var diyebiliriz. C B F yüz elli var diyebiliriz. E, rakipleri bunların işte Y B R yüz yirmi beşi var. İşte Honda'nın başka C B yüz yirmi beşi var. E, fakat yine de bir C B F kalitesinde, daha doğrusu şimdi kalite de demeyelim, daha rahatlığında. Çünkü ben Y B R'ye de bindim. Fakat C B F Y B R'ye göre biraz daha rahat çıktı. E, fakat sele konforu C B F'de biraz sanki böyle tahta. Yani e, selenin var olduğuna dair Honda amcaların, Hondacı amcaların haberleri yok herhalde. Buna biraz daha böyle yumuşak ve konfor bir sele takılırsa çok daha iyi olabilir. Ee, Mesafe biraz kısa olmasına rağmen, geldiğim mesafe kısa olmasına rağmen biraz bende açık konuşmak gerekirse rahatsızlık yarattı. Ee, sele biraz hakikaten sert. Yani kaldırıma şeye bir lakaya girdiğiniz zaman herhangi bir iç organı bırakmaya sebep olabilir. Ee, bu seledeki rahatsızlığı nasıl alabiliriz? Yeni bir sele takabiliriz. Başka bir konfor sele veya lastiklerden de kaynaklanıyor olabilir. Çünkü lastiklerinden hakikaten memnun değilim yani. Bu motosiklete göre üç tane lastik önerisi var. Forumlarda okuduğum bilgilere göre, işte kendim bildiğim bir şeylere göre üç tane öneri var buna. Bir Metzeler'in M yirmi ikisi, işte e, Pirelli'nin Double Traction. Heh, Double Traction. E, bir de Pilot Street var. Michelin Pilot Street'i var. üç lastikten herhangi birisini takalım. Daha doğrusu en yumuşak hamurlu hangisi ise, en kaliteli hangisi ise onu tavsiye ediyoruz. Ee, anlı, tahmin ettiğim kadarıyla Y B R ile aynı ebatlara sahip. doksan doksandı. İşte yanak ebadı on yedi idi hatırladığım kadarıyla. Ee, M yirmi iki falan gayet güzel gider bunu. M yirmi iki kullanan e, arkadaşımdan da aradım. Ondan da bilgi de aldım. Ee, nasıl dedim M yirmi iki. M yirmi ikiden de gayet memnun, duruş, gidiş vesaire falan. Ee, motorun işçilik ve malzeme kalitesine gelecek olursak hakikaten yani her şey yerli yerinde. Ne fazla bir şey var ne eksik bir şey var. İşte e, ufak buraya iki tane karanaj çakmışlar yan taraflara. Onların geçişleri. E, malzeme kalitesinin her zamanki gibi e, Honda'nın standardında olan bir şey. E, hakikaten güzel. Ben gayet memnun kaldım malzeme kalitesinden de. İşte bu plastik granaj geçişleri vesaire falan tam yerli yerinde olmuş. E, sele, sele yüksekliği çok fazla değil. Benim boyum bir seksen üç. E, iki ayağımda birden gayet yere rahat değebiliyor. İşte bir altmış beş boyunda olan veya bir altmış boyunda olan arkadaşlarımız bu motoru rahatlıkla kullanabilirler başlangıç seviyesinden olarak. Ee, elektronik butonların olduğu, işte korna aşağıda, bunun sıralamasını düzgün yapmışlar biliyorsunuz. İşte C B R'da korna ortada falan. Burada sıralama gayet düzgün olmuş. Elektronik butonların da kalitesi güzel olmuş. Ee, amortisörü falan gayet yani biraz iyi ya, amortisör de idare eder yani. İşte bu daha fazla konfor artırabilmek için bir sele, bir de yani yumuşak sele belki ayarlı, ayarlarsanız çok iyi olur. Bir de lastikleri değiştirirsek ufak bir konfor artışı da söz konusu olabilir. Burada yeşil yanmıyor galiba. Sadece kırmızı yanıyor, gösteriyor herhalde. Ee, şu anda bu motosiklet altı bin sekiz yüz yirmi sekiz kilometrede.
Ee, kullanıcısında normalde alacaktım kullanıcısını, Samet kardeşimi de alacaktım fakat e, çalıştığı için maalesef onu rehin alamadık motorla beraber. İşte birkaç bir şey sordum, nasıl, iyi mi, şu mu falan, eksiklerini biraz ondan öğrendim. Ee, işte hem ona da sordum eksikleri, ne gibi eksiklik var diye, çünkü ben de söylemezsem bu sefer de abi kullanıcılara soruyoruz, adamlar berbat diyor, sana soruyoruz, sen iyi diyorsun, nasıl olacak bu işler diyebilirsiniz. Ee, o yüzden ben de birkaç eksiğini birazdan söyleyeceğim. Ee, işte oturuş pozisyonu gayet rahat. Başlangıç motoru olarak da önerebiliriz. Ee, bu motor kime uyar? Bir kere bu motor, abi ben işten eve gideceğim, çok da az yaksın. iki yüz elliliğe de gerek yok. Arada böyle gezmeye falan da giderim. İşte İzmir içinde veya İzmir dışında yakın vilayetlere de giderim. Ben rahat etmek istiyorum. Az yaksın, iyi gitsin ve kaliteli olsun diyorsanız C B F alternatiflerden bir tanesi gerçekten bu konuda. Ee, bunun sahibi Samet kardeşim İzmir'den Afyon'a gitti bu motosikletle ve gayet de e, iyiydi. Gayet de memnun kaldı. Uzun yol performansını ilk defa görmesine rağmen. Bu arada bunun aynaları çok kötü ya. Ee, dediğim gibi her türlü şehir içine de gelir. Her türlü gezmeye falan da gelir. Gayet rahat, konforlu bir motor. İşte ön tarafa e, demir takıp böyle rahat da takılabiliyorsunuz ayrıca. Şehir içinde. Baba benim bacaklarda varis var, yapamıyorum bu işi diyorsanız demiri takıp böyle rahat edebilirsiniz. Alet nalet yani birader. Çok fena. Aşırı güzel yani, anlıyor musun kardeş? Alet nalet, gergin bir de. Şimdi bu motorun sevmediğimiz özelliklerine gelelim. Sevdiklerimiz belli. İşte malzeme kalitesi, işçilik, biraz daha böyle alım gücünün kolay olduğu için bu motosikleti seviyoruz abi. Az yakıyor, iyi gidiyor, iyi duruyor. Ama bu lastiklerle iyi durmuyor. Bu lastikleri aldığımız zaman değiştirelim. üç tane lastik söyledik. Metzeller M yirmi iki, e, Pirelli Double Traction ve Pilot Street. Yeter ki ebatları olsun. Bildiğim kadarıyla üç lastiğin de ebatları bu motora göre var. İzmir'de Kahramanlara veya motolastiğe gittiğinizde e, çeşit çeşit lastik bulabilirsiniz. Şimdi öncelikle sevmediğimiz yanına gelirsek bir kere şöyle bir durum var arkadaşlar. Bu motor yağ yakıyor. Şimdi yağ yakıyor derken işte beş bin, bin kilometrede bir litre değil. Fakat yine de gözle görülebilir bir şekilde yağ eksiltme söz konusu vardır.
Bunu lütfen ama lütfen unutmayalım. Uzun seyahate gidersek veya daha doğrusu kısa veya uzun fark etmiyor. Bir yere gideceksek, motorla gezeceksek eğer yağına mutlaka ama mutlaka kontrol edelim. Çünkü eksik yağla çalıştığı zaman motor hazneye yetmiyor, motora yetmiyor. Ee, uzun vadede piston, sekman, yatak, yorgan, döşek ele gelebilir. Bunlar olabilir. Ee, birçok C B F kullanıcısı bunu dile getiriyor. Bu motorun sahibi Samet kardeşim de dile getirdi. Abi servise götürdük. Adam yağ eksiltmiş dedi. Ben de diyorum ki ya kardeşim yağ eksiltiyor da hani bu motorun gücü ne ki yağ eksiltsin? Yani ee, ne kadar güçlü gidiyor ki yağ eksiltebilir diye sordum da abi vallahi eksiltmiş falan dedi. Birkaç yorumcuları da okudum. Yani forumda işte C B F kullanıcısı, C B F Tuning diye geçiyor bu arada. Oraya da gidip her türlü bilgiyi edinebilirsiniz. Ee, yağ eksilttiğini söylüyorlar. Sakın ama sakın kontrol etmeden uzun yola çıkmayalım. Ee, yağını sık sık kontrol edelim. Özellikle sıcak havalarda yağı mutlaka kontrol edelim. Bu birincisi. İkincisi, abi bu aynalar olmamış ya. Bu aynalar Honda amca. Bu ayna olmamış ya. Bu ayna böyle düdük gibi olmuş. Hakikaten düdük gibi olmuş. Yani ayarlıyorsun ayarlıyorsun. Bir türlü göremiyorsun abi. Hani bende mi bir sıkıntı var diyorum. Hayır. Yani geç baba. Geç geç. Eyvallah. Ee, bende mi bir sıkıntı var diyorum. Yok. Gayet sahibi de söyledi abi aynalar çok kötü dedi. Hakikaten de kötü. Yani motosiklete şartlanmış olarak ben binmedim arkadaşlar. Bakıyorum hakikaten kötü. Omzumu gösteriyor ya. Ya Honda amca şunun Allah rızası için şu aynaları bir düzeltin ya. Şu aynalara bir düzeltin ya. Bu aynalar benim C B R iki yüz elli var biliyorsunuz. Onda da böyle. Yani kör noktası hakikaten fazla. Bu aynalar olmamış. Ee, yeri iyi fakat aynaların kolları kısa olduğu için, ayna kolları kısa olduğu için pek fazla göstermiyor. Yani gösteriyor ama kör noktayı göremiyorsunuz. Sollama yapacağınız zaman e, arkanızdaki arabayı göremeyebilirsiniz. O yüzden aynalara ne yapıyoruz? Dikkat ediyoruz. İkincisi bu. Üçüncüsü ise bu motorun bindiğiniz zaman gece yola çıkmayın abi. Çıkacaksanız da ampulü hakikaten çok zayıf. Yavaş gidin, temposuz gidin ve dikkatli olun. Gerçekten dikkatli olun. Bu lambalar kötü. Ne kadar kötü? İşte ama amcanın bu kadın güzelmiş demesi kadar kötü. Adam göremiyor ama karıyı güzel olduğu için hissedebiliyor herhalde. Onun gibi kötü.
Ne yapamaz? Kör olan adam önünü göremez. Bir şeyi seçemez. Anca duygularıyla, hissederek hareket eder. Üçüncü gözüyle hareket eder. Biz de öyle olmayalım. Mutlaka sis farları taktıralım veya ampulü değiştirelim. Bir çözüm buna bulalım. Çünkü bu e, lambalar adamı hakikaten kötü yola düşürebilir. Kötü yol derken o anlamda değil. Yani kötü yol, kötü yol, kötü yola düşürür. <laughs> O anlamda. Her türlü lakaya, çukura sokabilir. O yüzden dikkat edelim. Ee, aynalara iyi bakalım. İyi kontrol edelim her şeyi. Aynalara, lambalara, yağlara bakalım, iyi bakalım. Düzgün başka bir şey kullanalım, başka bir şey takalım. Ayna olarak, lamba olarak falan filan. İki tane sis farı taktığınız zaman bu koruma demirine büyük ihtimal görüntüde iyileşme olabilir. Ee, bu da böyleydi. Veya daha yüksek voltajlı, daha kaliteli bir ampul takarak bu işi çözebiliriz. Ee, bir diğer kötü unsuru da abi bu motorda vites göstergesi maalesef yok. Yani ben anlamıyorum. Yani buna bir tane vites göstergesi sayacı koymak ne kadar zor olabilir ya? Ne kadar teknolojik olabilir ya? Bu motoru alacak olan adam vitesi arayacak abi. Ben kaçtayım? Kaçta gidiyorum? İşte nasıl? İyi mi? Güzel mi? Falan filan. Yani e, kaçıncı vitesteyim? Hangi devirdeyim? O adam bakar. Niye? Çünkü o adam acemi. Görmek ister, bilmek ister. Bu motora bir vites gösterge koymama iş, koymaması hakikaten kötü olmuş. Yani hakikaten kötü olmuş. Ee, o hoş olmamış. Bir vites göstergesi olmalıymış. Sonuçta bu adam daha yeni motora başlıyor. Yani biz ne dedik? Bu motor yeni başlayacak olanlara öneriyoruz dedik. Yeni başlayacak olan adam da yani bu göstergeye bakacak. Biz bakmamasını öneriyoruz. Bakmasını önermiyoruz. Fakat yine de bir vites göstergesi olaymış, iyi olurmuş. Bu da böyleydi. Ee, başka bu motorda pek gözle görülür bir kötü bir durum yok. Bunlardan başka. Bu dört unsurumuz var. Ha, bu unsurlar iyileştirilebilir mi? Tabii ki de iyileştirilebilir. Daha uzun bir ayna takarak, daha iyi bir far takarak işte e, bunlar bunların önüne geçilebilir. İşte yağını sık kontrol edilerek e, mekanik sorunların yol, yol açmasına engel olabiliriz. Bunları yaparsak bu motorla mutlu olabiliriz.
Ee, bu motorun bir de en sevdiğim yanı diğer yüz yirmi beşliklere göre canının biraz daha iyi olması. Yani bir araç sollayacağımız zaman böyle gazı çektiğinizde biraz o devirlenme zamanları hakikaten iyi yani. Gerçekten iyi. Yani e, arkadan gelen arabanın sizi ezme olasılığı biraz daha az. Bu konuda C B F hakikaten iyi yani. E, şanzıman vites geçişleri şıkır şıkır baba. Hakikaten Honda bu şanzıman işini biliyor abi. Motor bile o işini biliyor. Honda'nın özelliği neydi abi? Az yakması ve sıkıntısız şanzıman yapması. Honda bunu hakikaten becermiş. Şanzıman şıkır şıkır abi. Vites geçişleri mükemmel. Ee, gaz tepkisi yumuşak. Gayet yumuşak. Yeni başlayacak olanlar için böyle adamı höt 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 anam ne oldu falan dedirtmez. Öksürtmez. Ee, adamın içini dışını çıkarmaz. yüz elli cc gayet güzel. Full depoyla e, galiba bildiğim kadarıyla deposu on bir litre. E, full depoyla yaklaşık beş yüz kilometre miydi? dört yüz kilometre miydi? Öyle bir menzili var. E, gayet de az yakıyor ve ben arabadan artık sıkıldım baba. Ben o elektronik kutulardan bayıldım. Artık ben rahat etmek istiyorum diyorsanız eğer C B F buna e, e, bir çare olacaktır. Az yakması, güzel gitmesi, e, işte alım gücünün kolay olması nedeniyle C B F sizin derdinize deva olabilir. İşinizle eviniz uzaksa ve arabayla artık gitmek istemiyorsanız bu sıcaklarda, o trafiği çekmek istemiyorsanız, biliyorsunuz ki İzmir'in trafiği artık malum oldu. İşte kapatılan yollar, tadilata giren yollar, işte yapılan metrolar, işte şehir iç, şehrin göbeğine yapılan tramvaylar İzmir'in trafiğini yordu ve kısalttı. Gerçekten şehir içinde böyle saat beşten sonra adamı biraz çıldırtabilir ee, o arabaların içinde. O yüzden C B F'i kesinlikle öneriyorum. Ee, hakikaten rahat edersiniz. Şifayı bulursunuz diyorum. Ee, bu motorla başka anlatacak pek bir şeyim kalmadı gibi. Şöyle bir çevre yolunu da gezdik zaten. Neyse ileriden dönelim hadi. Ee, Dediğim gibi bu söylediğim unsurlara dikkat edersek bu motorla rahat bir şekilde gezebiliriz de, işe de gidebiliriz, okula da gidebiliriz. Ayrıyetten ve ayrıyetten ee, yeni ehliyet sınıfına uyma uyuyor olması e, liseli kardeşlerimiz için çok büyük bir avantaj diyebiliriz. İzmir'deki ayılar da böyle oluyor işte. Ee, dediğimiz gibi öğrenci kardeşlerimiz rahat eder, az yakar falan filan. Evet arkadaşlar, e, bugünkü konumuz da böyleydi. E, bugünkü konumuz da böyleydi. E, kusura bakmayın, video atmam süresi biraz uzun oldu. Dediğim gibi sıkıntılar, dertler bir türlü peşimizi bırakmadı, bir, bir şekilde bırakamadı. E, bugüne artık nasip oldu diyelim. E, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beni sabırla beklediğiniz için, video atmamda, dinlediğiniz için. Videoların altına e, olumlu yorum atanlara da çok teşekkür ediyorum. E, ne kadar çok beni desteklerseniz o kadar çok güzel işler yaparız. Buna emin olun. Çok daha güzel videolarımız gelecek. Çok daha güzel tanıtımlarımız gelecek. E, bilinmeyen noktalara parmak değinmeye çalışacağız. Kimsenin anlatmadığı, söylemediği şeyleri anlatmaya çalışacağız. Bana destek olursanız, e, beğenirseniz, paylaşırsanız, abone olursanız bunlar zamanla olacak. Ee, motosikletle ilgili, C B F ile ilgili veya herhangi bir şeyle ilgili kafanıza takılan bir şey varsa lütfen ama lütfen mesaj atın. Facebook'tan, Twitter'dan, Instagram'dan, Insta mesajdan takip edin. Mesaj atın. Çekinmeyin ve sorun. Benim görevim size sorduğunuz soruları dinlemek ve cevaplamak. Bunu böyle düşünelim. Ee, siz sorun, ben cevaplayayım. YouTube işte kanalımın altında, videoların altına da yorum atın, mesaj atın. Baba bunu neden böyle dedin diye sorun, sorgulayın. Sorgulayın ki ben hem kendi hatalarımı bulayım hem de ortak noktada buluşalım. Ortak nokta derken ortak doğrularda buluşalım veya ortak benim yanlışımda buluşalım ki onu beraber doğruya çevirelim. Sonuçta ben de görmüş geçirmiş bir herif değilim. Yaşım daha yirmi iki. He, İlla ki her insan kendine göre bir şeyler yaşamıştır. Bunları pay ederek, hayat tecrübesi edinerek e, aktarmak ister. Benim de amacım o. Yani kardeşlerimiz, abilerimiz, ablalarımız, motorcu ablalarımız yardım etmek, fikir alışverişinde bulunmak, e, az da olsa yol göstermeye çalışmak.
Lütfen ama lütfen imha olmayalım. Kendimize çok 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 dikkat edelim. Ee, yaz geldi, tamam, havalar sıcak fakat ama ne olur ekipmanları tam giyelim arkadaşlar. Eksiksiz çıkmayalım. Biliyorum sıcak ama yapacak bir şey yok. Mecburuz. Yani arabaların içine hapsolmaktansa motorun üzerinde rahat bir şekilde en azından biraz da olsa yani yine de terleyelim. Yapacak bir şey yok abi. Yazlık alalım. Terleyelim. Yapacak bir şey yok buna. Yani buna mecburuz. Hani bunun cenemesini de biraz ne yapacağız? Çekeceğiz. Lütfen ama lütfen eksiksiz, eksik ekipmansız motora binmeyelim. Ee, dikkat edelim. Yazın hele daha da dikkat edelim. Millet içki içiyor, arabalara biniyor. Ondan sonra böyle Leyla gibi geziyorlar. Ve sıcakta biliyorsunuz ki İzmir'in asfaltı meşhurdur. Erir. Tutmaz. Kışın daha iyi tutar. Yazın der ki İzmir'de artık şimdi yaz oldu, daha iyi lastik yol tutacak falan. Hayır. Eridiği için daha kötü. Asfalt eriyor çünkü. Ve daha da kaygan hale geliyor. Ee, diyeceğim bu kadardı. Bir tek piston üç segman programının daha sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.